Benim de kıyametler koptu Devrem. Ben de gittim. Başkalarına kıyamet oldum. Beni özledin mi? He? Şu kadarcık. Özlemedin.
Sen ne yapıyorsun lan? Manyak mısın sen? Ne istiyorsun lan? Ha? Niye döndün? Neden döndün? Eziyet mi edeceksin et? Kafamı mı sıkacaksın sık? Ne yapacaksan yap lan! Yeter artık!
Seni daha yeni buldum Devrem. Seni bırakır mıyım hiç? Daha yeni başlıyoruz Devrem.